Gözlerinizi kapatın ve bir zamanlar Anadolu'nun batısında bir dağın zirvesine kurulmuş, bilimin, sanatın ve gücün kalbi olan bir kenti hayal edin. Bir krallığın başkenti, bir kütüphanenin evi, bir sağlık merkezinin mucizeleriyle anılan burası Bergama. Sadece bir antik kent değil, adeta zamanın katmanları arasında bir yolculuk sunan, binlerce yıllık efsanelerin fısıltılarını taşıyan, yaşayan bir miras. Milattan önce üçüncü yüzyılda Büyük İskender'in komutanlarından Lysimakos'un hazinesiyle başlayan bu hikaye, Attalos Hanedanlığı ile altın çağına ulaşır. Helenistik dünyanın en önemli merkezlerinden biri haline gelen Bergama, sadece askeri gücüyle değil, aynı zamanda kültürel ve entelektüel zenginliğiyle de tüm dikkatleri üzerine çekti. Bergama'nın en bilinen ve en etkileyici miraslarından biri, İskenderiye Kütüphanesi'ne rakip olan devasa kütüphanesiydi. Efsaneye göre Mısır Kralı ikinci. Ptolemaios'un papirüs ihracatını yasaklaması üzerine Bergamalılar yeni bir yazı malzemesi arayışına girdi. Ve işte tam da burada parşömen adı verilen hayvan derisinden yapılan o devrim niteliğindeki yazı malzemesi icat edildi. Bugün bile adını Bergama'dan alan bu buluş, bilginin yayılmasında ve korunmasında çığır açtı. Binlerce el yazması eserin saklandığı bu kütüphane, antik dünyanın ışık saçan beyinlerinden biriydi. Ancak Bergama sadece bilimin değil, şifanın da merkeziydi. Tıp tanrısı Asklepios adını kurulmuş olan Asklepion, dönemin en önemli sağlık ve tedavi merkezlerinden biriydi. Burada su sesi, telkinler, rüya tabirleri ve şifalı otlarla hastalar tedavi edilir, beden ve ruh sağlık bulurdu. Ünlü hekim Galenos da burada eğitim görmüş ve tıp dünyasına önemli katkılar sağlamıştır. Burası sadece bir hastane değil, aynı zamanda bir ruhani arınma ve iyileşme yeriydi. Bergama'nın çok katmanlı kültürel peyzajı olarak UNESCO listesine girmesi boşuna değil. Akropol'deki Helenistik ve Roma yapıları, Asklepion'un şifa fısıltıları, Kızılavlu'daki devasa Roma tampanı ve Bizans döneminin izleri. Her bir katman bu topraklarda yaşamış farklı medeniyetlerin bıraktığı eşsiz bir izdir. Bugün Bergama'yı ziyaret ettiğinizde sadece taşlara dokunmazsınız. Bilimin ışığını, sanatın estetiğini, inancın gücünü ve insan dehasının sınır tanımayan yaratıcılığını hissedersiniz. Bu antik kent bize geçmişin sadece bir kalıntı olmadığını, aynı zamanda geleceğe ışık tutan bir ilham kaynağı olduğunu fısıldar. Bergama bir zamanlar dünyaya hükmeden, bilgelik ve sanatla parlayan bir yıldızdı. Ve bugün bile binlerce yıl sonra o yıldızın ışığı hala tüm ihtişamıyla parlamaya devam ediyor.